Merhabalar, ben Doktor Faruk Budak. Bir gezi videosunda yine sizlerle birlikteyiz.
Hindistan gezimize Eski Delhi ile başlıyoruz. Eski Delhi hem tarih hem de hayat demek. Gerçek bir keşif yeri. Dar sokaklar, renkli pazarlar ve her yerde baharat kokuları. Cama Mescit Eski Delhi'nin en güzel simgelerinden biridir kesinlikle. Humayun'un mezarı Delhi'deki en özel yerlerden biri. Çünkü burası sadece bir mezar değil, aynı zamanda muhteşem bir sanat eseri. Moğol İmparatoru Humayun adına yapılmış ve UNESCO Dünya Mirası listesinde. Kutup Minar Delhi'nin en ünlü simgelerinden birisi. Çünkü sadece yüksekliğiyle değil, aynı zamanda tarihiyle de büyülüyor. Dünyanın en eski tuğla minaresi olarak biliniyor. Sarnath, Budizmin en özel yerlerinden biri. Çünkü Buda'nın ilk kez öğretilerini paylaştığı yer burası. Ganj Irmağı kenarındaki Varanasi kenti Hindistan'ın en eski ve en kutsal şehirlerinden biri. Ganj Nehri'nin kıyısında binlerce yıldır hayat burada akıyor. Burada insanlar doğar, yaşar, dua eder ve hayatla vedalaşırlar. Ganj'ın kıyısında sabahın ilk ışıklarıyla birlikte yapılan ritüeller gerçekten büyüleyici. Varanasi'deki ölü yakma törenleri buranın en derin geleneklerinden biri. Burada insanlar sevdiklerini son yolculuğuna uğurlarlarken ateşin kutsallığına inanır ve ruhun da arındığına. Törenler sessiz ama çok anlamlıdır. Bu törenleri izlerken yaşamın ve ölümün döngüsünü derinden hissedersiniz. Varanasi'de ölüm aslında yepyeni bir başlangıcın kapısıdır. Varanasi'de Ganj Nehri kıyısında akşam olunca gerçekten büyülü bir atmosfer başlar. Aarti törenleri ışık ve dualarla dolu, şehrin kalbinde gerçekleşen özel anlardır. Herkes bir arada doğaya, Ganj Nehri'ne ve tanrılara teşekkür eder gibidir. O anı yaşamak, Varanasi'nin gerçek ruhunu görmek gibi bir şeydir. Kesinlikle buraya gelip Aarti'yi izlemek unutulmaz bir deneyimdir.
Khajuraho, Hindistan'da yer alan büyüleyici bir tapınaklar topluluğu. UNESCO Dünya Mirası listesindeler. Bu yapılar bin yıl kadar önce Chandela Hanedanı kralları tarafından yaptırılmış. Taş ustalıkları gerçekten inanılmaz. Her yer ince ince oyulmuş heykellerle dolu. Hem Hindu hem de Jain tapınakları var burada. Yani farklı inançlar bir arada yan yana duruyor. En ilginç kısmı ise bu heykellerin sadece tanrıları değil, günlük hayatı ve aşkı da anlatıyor olması. Bazıları erotik sahnelerle süslenmiş ama bu da hayatın bir parçası diye düşünülmüş. Khajuraho hem dini hem de kültürel bir miras. Gittiğinizde sadece bir taş yığını değil, bir yaşam felsefesi de görüyorsunuz aslında. Orcha, Hindistan'da tarihi ve görkemiyle dikkat çeken küçük bir şehir. bin altı yüzlü yıllarda burada güçlü bir Rajput kralı vardı. Bu kral dönemin Moğol İmparatoru Cihangir'le iyi geçinmek istiyordu. Hatta onun onuruna devasa bir saray bile yaptırdı. Cihangir Mahal. Ve geliyoruz Taç Mahal'e. Hindistan'ın dünyaca ünlü yapısı. Babür İmparatoru Şah Cihan çok sevdiği eşi Mümtaz Mahal için yaptırmış. Eşi öldükten sonra ona olan aşkını sonsuzlaştırmak istemiş. İçerisinde Mümtaz'ın mezarı var. Yanında da Şah Cihan'ın. Mimarisine baktığımızda hem İslam hem Hint hem de Pers etkilerini görüyoruz. Agra Kalesi Babur İmparatorluğu'nun ana kalesiydi. Yani imparatorların evi gibi bir yer. Şah Cihan son yıllarını burada Taç Mahal'e bakarak geçirdi. Jaipur'a giderseniz Amber Kalesi'ni mutlaka görmelisiniz. Tepede kurulmuş heybetli bir kale. En keyifli yolu ise fillere binip yukarı çıkmak.
Yavaş yavaş sallana sallana kaleye tırmanıyorsunuz. Sanki eski zamanlara yapılan bir yolculuk gibi. Kale ise tam bir masal sarayı gibi. İçinde aynalı salonlar, avlular, havuzlar var. Her köşesi ayrı güzel, ayrı gösterişli. Hele o manzara. Tepeye çıktığınızda tüm Jaipur ayaklarınızın altında. Şehir Sarayı ya da İngilizce ifadeyle City Palace, Jaipur'un tam kalbinde yer alıyor. Eskiden racalar burada yaşıyordu, şimdi kapıları ziyaretçilere açık. İçine girince renkler, desenler, işlemeler insanı hemen büyülüyor. Avlular, saray odaları, müzeler hepsi bir arada. Kraliyet ailesi hala sarayın bir kısmını özel olarak kullanılıyor. En ilgi çeken yerlerden biri de renkli kapıları. Her biri ayrı bir mevsimi simgeliyor. Jantar Mantar, Jaipur'un en ilginç yerlerinden biri. İlk bakışta taş heykeller gibi duruyor ama aslında hepsi dev astronomi aletleri. üç yüz yıl önce yapılmış. Güneşin, ayın ve yıldızların hareketlerini ölçmek için kullanılmış. Hindistan'da her köşe başka bir dünya gibi. Tarihi saraylar, kutsal nehirler, baharatlı sokak lezzetleri. Hem kaotik hem büyüleyici. Bazen bir dua, bazen bir dans. Burada her şey aynı anda iç içe capcanlı yaşanıyor. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Çok teşekkürler.